Merhaba, ben Betül Yurtseven, sosyal psikolog, akademisyen Yasemin Abayhan'la hazırladığımız Psikocast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün komplo teorileriyle ilgili konuşacağız. Malum son zamanlarda en büyük teoriler koronavirüsle ilgili oluşturuluyor. Pandeminin varlığına inanmayanlar var. Yani her zaman grip vardı da bu yıl hiç grip yok. Herkes korona oluyor grip yerine nedense gibi bir argümanla pandemiyi reddediyorlar. Aşılara çip yerleştirildiğine dair teoriler bayağı popülerdi kısa bir süre önce. Hala herhalde bilmiyorum inanan var mı? Aşılarla ilgili teoriler biraz daha işte ne denir? Biraz daha az mantıksız olabilir belki. Çünkü ya etkileri tam bilinmediği için işte aşı olmak istemiyor olabilir insanlar. Yani böyle bir rasyonelize etme olayı belki olabilir. Daha az komplo teorisi gibi geliyor belki de kulağa. İstanbul Sözleşmesi'nin herkesi eşcinsel yapacağına dair güçlü bir argüman mesela var. Güçlü bir mit var. Bunların içinde herhalde en güçlüsü bu. Peki bunlara inanmak bir kısmımıza neden daha cazip geliyor? Ya da inanmayanlar mı daha dar görüşlü olabilir? İstanbul Sözleşmesi yaşatır mı hocam der?
<laughs> Bunu konuşmuştuk diye hatırlıyorum.
Demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim tabii. Kervan göçtü zaten yani.
<laughs> Bunu konuştuk ve bir işe yaramadı Betül.
Şu çip meselesi daha eğlenceli geliyor bana açıkçası. Şöyle başlayayım soruma. Çipli beyin olur mu hocam?
<laughs> Çipli beyin olmaz ya da hani insanlar niye bir beynin çipli olması gerektiğini düşünüyorlar diye <laughs> soracak olursak eğer. Komplo teorilerine inanmanın aslında <laughs> çok evrimsel bir temeli olduğunu söyleyen araştırmacılar var. Çünkü komplo teorilerine inanmak, daha doğrusu aslında atalarımızdan komplo teorilerine inananların ayakta kaldığını ve bizim zannettiğimizden çok onların komplo teorilerini daha makul algıladıklarını söyleyenler var. Çünkü bu bir örüntüyü dışarıdaki var olan sosyal ipuçlarının birbirleriyle bağlarını daha kolay anlamayı sağlıyor. Bir örüntü varsa eğer bu sosyal bağlamda birbirleriyle birlikte devam eden, birlikte değişim gösteren bir örüntü varsa bunu daha kolay fark etmemizi sağladığı için aslında dedelerimiz komplo teorisyenleriydi gibi bir söylem var. Ben bu evrimsel bakış açısından çok emin olamıyorum. Çünkü komplo teorilerini bir noktada birazcık daha normalleştiren bir bağlama taşıdığını düşünüyorum. Ama hani benim günlük hayatımda gördüğüm, senin de daha demin örneklerini verdiğin, Türkiye'de de bence zamanın içerisinde gitgide daha da artan komplo teorisyenlerinin günlük hayatta çok da sosyal uyum sağlayabildiklerini düşünmüyorum. Bunun en iyi örneği aslında şu anda içinden geçtiğimiz zamanda görülebilir. İşte ben aşı olmayacağım. Neden aşı olmayacaksın? Çünkü koronavirüse inanmıyorum dendiğinde aslında takribi 2,5 milyon insanın ölmesine sebep olmuş olan bir virüsün inanç zemininde değerlendirilmemesi <laughs> gerektiğine yönelik bir tartışmaya başlamak durumunda kalabiliyoruz. O yüzden peki insanlar bunu niye söylüyorlar diye Daha hani evrimsel temel dışında daha sosyal psikolojik perspektifinden baktığımızda 3 tane motivasyonların, 3 tane ayrı güdülerinin olabildiğini görüyoruz. En azından literatür böyle söylüyor. İlki birazcık daha epistemik olan motivasyonlarla ilgili. Yani kişinin hayatına bir anlam vermesiyle, hayatı anlamlandırmasıyla, bir anlam katmasıyla ilgili ve aslında hayatının anlamını eğer varsa kendisi için daha belirgin hale getirmeye çalışmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorlar. İkinci motivasyona baktığımızda ise aslında bireyin kontrol motivasyonu ile ilgili. Biz hepimiz hayatımızda gerçekleşen davranışları, bu davranışların sonuçlarını aslında kontrol edebilmek istiyoruz. Bu kontrolü gerçekleştiremediğimiz bir zaman olduğunda da kendimizi çok güvenli hissetmiyoruz. Güvenli bir alanda olduğumuzu düşünmüyoruz. O yüzden yaşamın üzerinde daha fazla kontrolün olabilmesi, kendini daha güvenli algılayabilmek için de bu türde komplo teorilerine daha fazla inanan bireyler olduğunu da söyleyenler var. Bir üçüncüsü de aslında bireyin kendi grubunun normu bu türde komplo teorilerine inanmasına basamaktır. Dolayısıyla birey gruptan dışlanmak istemediği için kendisi de komplo teorilerine inanmak durumundadırlar. Dolayısıyla hani daha epistemik temelli olan, daha kontrol temelli olan ve daha da dışlanmamaya yönelik ontolojik temelli olan üç güdüye bağlıyorlar komplo teorilerine inanmayı. Baktığımızda aslında bu üç güdü hepimiz için çok yaşamsal güdüler. Peki ne oluyor da bazılarımız hepimiz için geçerli olan bu yaşamsal güdüleri bazılarımız komplo teorilerine bağlıyor kısmı ile ilgili yapılan araştırmalarda genelde şunu gösteriyor. Kendi hayatında pek çok şeyin açıklamasını komplo teorileri üzerinden yapanların birazcık daha düşük analitik zekaya sahip olduğu ve aynı zamanda daha düşük düzeyde eğitim düzeyine sahip oldukları görülüyor. Şimdi düşük düzeyde eğitim düzeyine sahip olduklarını söyleyen araştırmalar birazcık daha birbirleriyle çelişebiliyorlar. Farklı türde araştırmalar var ama analitik zeka ile ilgili olan <laughs> araştırmalarda çok bir çelişki yok. Süreçlerin arasındaki bağları kurarken olmayan bağları daha fazla abartmak, yeni bağ ortaya koymak aslında o davranışın nedeni ne olduğuna ilişkin bir argümantasyonu, bir argümanlar silsilesini ortaya koyamamakla bağlantılı olabiliyor. En azından araştırmacılar bunu söylüyor. Argüman silsilesini ortaya koyarken aradaki bazı halkaları atlıyorsa kişi ve atladığı o halkaları kendisi için daha tırnak içinde makul olduğunu düşündüğü başka bir şeyle dolduruyorsa bu aslında bir komplo teorisini ortaya çıkartıyor. Buna verebileceğimiz en iyi örneklerden bir tanesi aslında şu anda yaşadığımız süreç, değil mi? İşte hani ben Covid'e inanmıyorum. Neden Covid'e inanmıyorsun? Çünkü bak işte Covid diye çıktığı zaman grip ortadan kalktı. Gripin ortadan kalkması aslında hepimizin sosyal mesafeye daha fazla dikkat ediyor olmasıyla, bağışıklık sistemini güçlendirebilmesi için dışarıdan daha fazla destek almasıyla ve bütün hayatımız maskeyle yaşamamızda çok <laughs> bağlantılı. Dolayısıyla eğer bundan sonrasında maskeyle yaşarsak bir daha grip olmayacağız. Yani bu kurulamayacak bir argümantasyon silsilesi değil aslında. Ama bazı bireyler için bu türde bir analitik düşünceyi ortaya koymak daha zor olduğunda ve her insan aslında bir davranışın sonuçlarının neler olabileceğini veya o davranış ortaya çıkan süreçlerin neler olabildiğini anlamak istediğinden bazılarımız komplo teorilerine diğerlerine göre birazcık daha fazla inanıyoruz. Ama bu mevzunun bir de sosyopolitik bir noktası da var. O da çok atlanacak bir noktada değil.
Hani komplo teorilerine inananları bu kadar da olumsuz bir noktaya <laughs> çekmek taraftarı da değilim. Bu sosyopolitik noktada bizim için kritik. Bireylerin kendi hayatlarında ne kadar kontrol düzeyi azsa, sosyopolitik olarak kendi hayatlarını ne kadar az kontrol edebildiklerini düşünüyorlarsa. Bu ne demek? Ben ne oy verirsem vereyim, ben ne söylersem söyleyeyim, ne tür yazılar yazarsam yazayım, işte demokratik bir mecrada siyaseten kendi yaşamıma ilişkin ne söylersem söyleyeyim, karşı tarafta benim dışında başka şeyler gerçekleşiyor. O yüzden aslında benim kendi hayatımın üzerinde çok fazla kontrolüm yok diyen bireylerin böyle bir durumda genellikle sosyopolitik kontrollerini tekrar sağlayabilmek için aslında komplo teorilerine inanma düzeylerinin daha fazla olduğu görülüyor. Yani o kontrolü sağlayamıyor, o kontrolü tekrar sağlayabilmek için de komplo teorilerine inanıyor. Niye? Çünkü komplo teorisi aslında onun istediği gibi devam edebilir. İstediği yerden başlatabilir, hikaye onun zihninde istediği gibi gidebilir. Ve bir noktada da eğer sosyopolitik mecrada bir kontrol sağlayamıyorsa bu sağlanamamakta olan kontrolü komplo teorisiyle hem sağlar hem de kendisinin bir başarısızlığı varsa bu başarısızlığı da ortadan gidermiş olacaktır. O yüzden de aslında sosyopolitik kontrolün de algılanan sosyopolitik kontrolün de bu meselede ciddi anlamda kritik olduğunu görüyoruz. Birazcık böyle düşününce Türkiye'deki komplo teorilerini ortaya koyan kişileri çok mantıksız gelmiyor bana yani. Ben kendi etrafımdan bazı kişileri düşünüyorum. Toprağı bol olsun, annemin arkadaşlarının böyle huyları <laughs> çoktu. Onları düşünüyorum mesela. Orada mesela daha demin söylediğimiz grup normları da var. Gruptan dışlanmamak için grubun içerisinde kişi kalabiliyor. İşte mesela rahmetli annem hiç inanmazdı ama kafasını falan sallardı. Ben sorardım sonra anneme eve gittiğimizde küçükken. Anne söylediklerine niye bir şey söylemedin diye. Onlar benim 20 yıllık arkadaşım Yasemin. Şimdi bunlarla aramızı mı bozacağız <laughs> diyerek annem o grup normunu gayet devam ettiriyordu ama bu komplo teorilerini de besleyen bir şey oluyor. Çünkü gruptaki aslında farklı bir şey söylemek isteyen kişinin o sürecin içerisinden çıkamadığını görüyoruz. Ya da sistemi meşrulaştırma da burada bizim için kritik olabilecek diğer bir kavram olabilir. Birey içinde yaşamakta olduğu sistemden çok memnun değilse o sistemi meşrulaştırabilmek için de komplo teorilerine tutunabiliyor. Son zamanlarda niye bu kadar arttı komplo teorileri? Çünkü aslında bazı yapılan araştırmalar Covid öncesinde bireylerin sonuçlarından çok hoşlanmadığı, olumsuz sonuçların olduğu zamanlarda ve çok böyle ciddi anlamda grandiyoz değişikliklerin ortaya çıktığı zamanlarda komplo teorilerinin daha fazla arttığını söylüyor. Bu daha demin bahsettiğimiz üç güdüyü de işin içerisine katarsak çok mantıksız değil. Büyük bir ihtimalle şu anda 2020'nin başlamasıyla birlikte devam eden süreçte komplo teorilerine karşı en hepimizin hazırlıksız <laughs> olduğu, her sabah çeşitli farklı komplo teorileriyle güne uyanabildiğimiz bir zaman. Sen de daha demin aslında söylediğin örneklerle baktığımızda bu sadece aşıyla ilgili veya sadece koronavirüsle ilgili komplo teorileri de değil. Başka hayattaki farklı sosyal bağlamlarla da ilgili insanların eskisine göre daha fazla komplo teorilerini ortaya koyduğunu da bence görüyoruz şu anda.
Yani şöyle bir şey var ama komplo teorilerinde. Ya dedin ya, çok mantıksız değil mesela. Yani böyle kendini kaptırırsan aslında bir yerden böyle şey yapabiliyorsun.
Hı hı.
İşte Post-truth deniyor ya, işte son dönemlerdeki popüler tabir. Gerçeğin bir kısmının temsili ya da gerçeğin yalanla işte karışımı, yeni bir gerçek oluşturmak, ikisini kombinleyip. Yani komplo teorilerinde de böyle bir şey var. İşte ne mesela grip. Grip var mı? Evet, grip oranları şu an çok düşük. Onun için aslında korona, grip, korona diye bir şey yok falan. Böyle bir şey var yani.
<laughs>
Kendi içinde bir insanı ikna edebilecek bir şeyi var ki insanlar böyle çok ciddi oranlarda hiç beklemediğim insanlar bir de. Yani bu özellikle işte eğitimliler falan dedin ya, o konuda biraz ben takıldım. Analitik düşünebilme yetisi azaldıkça ve eğitim oranı azaldıkça komplo teorilerine inanma oranı artıyor. Arttığına dair çalışmalar var.
Evet.
Bunlar biraz kendi içinde çelişkili dedin herhalde. Yanlış
Eğitim düzeyiyle ilgili olanlarda bazen tutarsızlık oluyor ama analitik düşüncede genelde aynı paterni, aynı örüntüyü devam ettiriyor çalışmalar. Ama burada şey atlamamak lazım Betül, son söylediğim noktada, yani şu anda bir kriz aşamasındayız. Psikolojik olarak da bu bir kriz. Yani şu ana kadar ortaya koyduğu bazı davranışlara hiç şaşırmadığımız kişilerin şu andaki davranışlarına şaşırıyor olmamızdan doğal bir şey yok. Çünkü hani devam etmekte olan bir salgın var ve bu niye bizim başımıza geliyor? Neden 1,5 yıldır bu süreci yaşıyoruzun açıkçası makul bir cevabı yok. Makul bir cevabı olmadığı için de aslında hiç komplo teorisine inanmayacağımızı düşündüğümüz kişilerin komplo teorilerine inanma ihtimali çok yüksek.
İşte ben de aslında ona değinmek istiyordum. Yani şimdi işte komplo teorilerini açıklamaya çalışan çalışmalarda genellikle ben şunu gördüm. Tam olarak mesela rasyonel düşüncenin alan açmadığı bilgiler, yani rasyonellikten dışlanan, bilimsel olandan veya dışlananın kolaylıkla komplo teorisine dönüşebildiğini ve bunu insanların kolaylıkla ikna olabildiğini dair bir görüş var. Yani bu komplo teorilerin popülerliğini bu şekilde açıklamaya çalışan çalışmalar var. Mesela koronavirüs olayında da bu konuda kime güvenebiliriz? Dünya Sağlık Örgütü'ne güvenebiliriz. Ama önce dedi maske takmayın, sonra dedi işte maske takın, sonra bilmem ne dedi falan. Kendi içinde tutarlı bir bilgi veremedi çünkü yeni bir olayla karşılaştığı için muhtemelen. Daha önce tanımlanmamış bir şeyle karşılaştığı için, yani bu yeni olana daha önceden kategorize edilmemiş şeyi açıklamak için komplo teorilerine başvurmamız çok normal değil mi? Yani bilgi seviyemiz, eğitim seviyemiz veya analitik düşünme yeteneğimiz yüksek olsa da daha önce bilimsel çerçevede ya da rasyonel şekilde kurulu sistemde açıklanamayan yeni şeyleri komplo teorisi olarak
Dünya Sağlık Örgütü'nünkünü soruyorsan değil. <laughs> Çünkü Dünya Sağlık Örgütü bizden bağımsız bir şekilde pandemi kavramının ne olduğunu biliyordu. Hani buna dair bir bilgisi zaten vardı uzmanlıkta ama şeyi söyledim ya daha demin, çok böyle olumsuz bir şekilde devam eden ve grandiyoz sonuçları olan, çok büyük sonuçları olan durumlarda Pek çok insanın komplo teorilerine yönelmeye başlaması çok normal bir şey tabii ki. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz pozisyonda bu çok anlaşılmayacak bir durum da değil. Ama komplo teorisinin tanımının ne olduğuna bir daha bakacak olursak, komplo teorisi birbiriyle hiç bağlantısı olmayan olayların arasında bir bağ olduğunu düşünüp bu bağların kendisine açıklanmadığına ilişkin bir sanrıyı devam ettiriyor. Şimdi bu da hiç birbiriyle bağlantısı olmayan olayları birbirleriyle bağlamak, acaba ne olduğunu bilmediğimiz bir olayın karşısına her zaman verdiğimiz bir tepki mi? Yani ne olduğunu bilmediğimiz yeni bir uyaranla karşılaştığımızda ne yapmaya çalışıyoruz? O uyaranın ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Sağına bakıyoruz, soluna bakıyoruz. İşte ne bileyim yeni bir meyve ise önce kokluyoruz, sonra tadıyoruz. Onu nasıl yendiğine, diğer insanların neler yaptığına bakıyoruz. Ama hani bu meyveyi de biz Türkleri öldürmek için kesin yollamışlardır deyip camdan <laughs> fırlatmıyoruz. Buradaki komplo teorileri birazcık bu daimi olarak dışarıdaki herkes bize düşman gibi bir sanrının üzerine oturduğu için buradaki sıkıntı bu sanrı. Yoksa onun dışındaki kısmında tabii ki insan anlamlandırabilmek için hali hazırda o zamana kadar var olan bilgisi eğer yeterli değilse anlamlandırmada yeni bir bilgiyi ortaya koyabilir. Ama burada o bilgiler arasında bir bağın olması lazım. Hiç bağın olmadığı bir pozisyon devam ediyorsa bu bir problem. Yani dünyanın en meşhur komplo teorilerinden biri işte Elvis Presley'nin uzun yıllar boyunca ölmediği ve bir adada yaşadığıdır ya. <laughs> Bunun ortaya çıkabilmesi çok yani bilimsellikle açıklanabilen <laughs> bir durumla bağlantılı değil. Ya da işte 11 Eylül'de aslında hiç kimse ölmedi, 11 Eylül göstermelik yapılmış bir şeydi dediğinizde farkında olmadan orada vefat etmiş olan insanların ailelerine de bir süreçte olumsuz bir durumu ortaya çıkartıyorsunuz. Ve yani şu anki durumu, yani tekrar aynı örneği verecek olursak, işte ben koronavirüse inanmıyorum demek sağlıklı da değil. Ayakta <laughs> kalan psikolojik olarak da sağlıklı değil, fiziksel olarak da sağlıklı değil. Ben geçenlerde öyle bir tweet atmıştım, sonra ne kadar <laughs> komplo teorisyeni varsa altına toplanmış. Ben koronavirüse inanmıyorum, bence yok böyle bir şey diyen benim ne kadar tanıdığım varsa hastalandı. Yani bu doğru bir genelleme tabii ki değil. Bu benim kendi gözlemimle ilgili ama ben arasında da açıkçası bir örüntü görüyorum, görmüyor değilim. Çünkü davranışsal olarak bu kontrolü ortadan kaldırıyor. İnsanın ortaya koyması gereken davranışların türünü değiştiriyor. Yani şu anda tam ben okumaya başladığım için de örnek olarak verebilirim. Gerçi kitap inanılmaz İslamofobik ama Orhan Pamuk'un Veba Gecelerinde de tam bunu anlatıyor. İnanılmaz İslamofobik, yani Osmanlı'nın ilk zamanlarını büyük bir ihtimalle göz ardı edemeyeceği için öyle büyük bir imparatorluğu <laughs> o kısmına bir şey söyleyemeyip Abdülhamit'ten ben nefret ediyorum temalı bir kitap yazmış, kabul. Ama kitapta mesela veba ile ilgili anlattığı şeyler bizimle çok paralellik kuruyor mu? Kuruyor. Yani o insanların o ana kadar ortaya koymadığı davranışların çok değişen bir şekilde ortaya koyması, hiç inanmadıkları şeyleri bir anda inanmaya başlamaları, işte Rumların vebayı Müslümanlardan, Müslümanların Rumlardan bilmesi, algılanan tehdit düzeyi hani birazcık gerçeği yansıtmıyor denemez.
Evet, ben daha okumadım, almadım daha doğrusu. Onun için bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Çok Sinirleneceksin okurken. Ben bazı yerlerinde çok sinirleniyorum.
Alırsam oturur okurum, diğer işlerimi yapamam diye sonra alacağım birkaç hafta sonra. Bundan bir şey diyemiyorum şimdi kitap üzerine de. Hocam şimdi komplo teorilerine inanma eğilimi gösteren insanlar da genelde sistemi meşrulaştırmak için zihninde olanı belki aklamak için ya da olmasını istediğini dayatmak için böyle bir komplo teorilerine inanma eğilimi var.
Hı hı.
Ve özellikle politik olarak böyle çok oluyor. Yani bir şey iddia ediyorlar mesela yıllarca ve işte hayatlarının önemli bir kısmını ona göre oy vererek geçiriyorlar mesela. Sonra o şey hiçbir şekilde olmuyor. Şöyle olacak, böyle olacak. İşte tehlikenin farkında mısınız?
Farkında.
Ne falan. Ondan sonra o şey olmuyor. Olacağına inandıkları, iddia ettikleri şeyler gerçekleşmeyince başka bir şeyler bulup yine aynı mesela siyasi çizgide oy kullanmaya ya da işte söylemlerde bulunmaya devam ediyorlar. Şimdi yani komplo teorisini gerçekleşmemesinin bu insanlar üzerinde aslında çok da bir şeyi yok.
Yok. Bunu daha öncesinde de aslında konuşmuştuk farklı bir bağlamda ama Festinger'ın When Prophecy Fails, Kehanet Çöktüğünde diye bir kitabı var. Kehanet Çöktüğünde tam da böyle bir şey anlatıyordu. Hatırlarsan işte Marian Keech diye bir kadın var. Onun The Seekers dediği bir grup var. Gerçeği arayanlar. Hani yılbaşı geldiğinde bütün dünyayı su basacağını ve Marian Keech ile Marian Keech'in yanındakilerin sadece uzaylılar tarafından kurtarılacağını düşünüyorlar. Yılbaşı gelene kadar insanlar işte çocuklarını bırakıyor, işlerinden ayrılıyor, eşlerini terk ediyor. Gelip Marian Keech'in evinde yaşamaya başlıyorlar. Yılbaşı geliyor, hiçbir şey olmuyor. Dünyayı su basmıyor. Festinger ve birkaç arkadaşı da o sırada sosyal psikolojide doktora yapıyorlar. Gelip Marian Keech'in evinde sanki birer takipçiymiş gibi onlar da günlük tutmaya başlıyorlar. Kitap temel olarak bunu anlatır. Ve onlar da şunu düşünüyorlar, yani çok ortaya konmuş olan bir öngörü var. Bu öngörü gerçekleşmediğinde, yani daha ortaya koyduğu öngörünün rasyonel olmadığını gördüğünde birey ne yapar diye bakıyorlar. Çünkü bizim temel beklentimiz insanın irrasyonel değil, rasyonel olmasıdır. O yüzden de beklentimiz söylediğimiz şeyin hatalı olduğunu da ortaya çıktığında ya ben yanlış yapmışım deyip nedamet getirmektir. Ama öyle olmuyor. Kehanet çöktüğünde aksine bireyler dış dünyadan gelen bilgileri daha fazla duymamaya başlıyorlar ve diğer insanların kendilerine kurdukları birer <laughs> komplo olduğunu düşünerek bu durumu daha fazla tehdit algılamaya başladıkları için grup gitgide daha sargın hale geliyor. Marian Keech de yeni bir tarih veriyor. Diyor ki uzaylılarla aramızda bir anlaşmazlık oldu. Ben tarihi şaşırmışım. 30 Aralık değilmiş de 30 Şubat, aman 30 Şubat hiç olmaz zaten, 30 Mart diyor mesela. <laughs> Ama bu süreci hep böyle devam ettirirken insanların oradaki görüşlerinin daha da sertleştiğini ve aslında tam tersine olan bilgileri kabul etme ihtimallerinin hiç olmadığını, tam tersine olan bilgilerin de tam anlamıyla doğrudan red alanına düştüğünü görüyorsun. Kabul alanına düşmüyorlar. Direkt bireyler o bilgileri reddediyorlar. O yüzden de aslında burada ya ben yanılmışım, Bu zamana kadar böyle böyle olacağını söylediğim şey bu hale gelmemiş. Siyaseten de böyle bir durum ortada yokmuş demez hiç kimse. Tam tersine o ana kadar söylediğine cüzi de olsa doğrulayan birkaç tane örnek <laughs> bulmaya çalışır ve o örneklerin üzerinden ortaya koymuş olduğu öngörünün hala ileriki zamanlarda gerçekleştiğini düşünerek devam eder sürece.
Evet, yani mesela yıllarca işte belirli bir komployu tekrar eden insanların sonradan yanıldıklarını kabul etmeden başka bir komplo teorisine sarılmasını ben hep çok enteresan buluyorum. Yani çok sık yaşadığımız bir şey. İşte Siyonizmle ilgili komplo teorileri olanlar mesela bugün işte İstanbul Sözleşmesi ile ilgili bir takım komploları dile getirdiler ve enteresan bir şekilde başarılı da oldular yani. Komplo teorileri genelde hep siyasetle alakalı olduğu için aklıma hep siyasi örnekler geliyor. Mesela işte post-truth kavramı son yıllarda çok ünlü. Çünkü işte biraz şeydi, 2016 yılının mesela kelimesi seçildi. Oxford sözlüğü seçmişti galiba, öyle hatırlıyorum. Neden? İşte çünkü Trump diye bir olgu vardı.
<laughs>
Yani diyorum ya, siyasal gelişmelerle alakalı biraz. Trump'ın işte söylemi ya da politikaları post-truth olarak tanımlanıyor. Bir yere koymak gerekirse ancak bu olabilir. Komplo olabilir belki. Sosyal konularda neyin komplo, neyin olmadığını biz tam olarak neye göre mesela değerlendirebiliriz?
Yani neyin hakikat, neyin hakikat olmadığına <laughs> dair tabii ki bir şeyi yani biz yapamayız. Ne komplodur ne hakikattir diye ama hani birbirleriyle bakıldığı zaman herhangi bir bağ olmayan olayların birbirine açıkladığını söylemek komplo olarak tanımlanıyor. Hiç birbiriyle bağlantısı olmayan meselelerin birbirleriyle bağlantısı olduğunu söylemek buradaki mesele. Ama o burada galiba sorun olabilecek şey şu, senin de vurguladığın gibi o birbirleriyle bağlantısı olmayan konular gerçekte varlar. Yok değiller yani. Gerçekten öyle bir durum söz konusu oluyor olabilir. 11 Eylül'ün içerisinde ne bileyim Amerikan derin devletinin gerçekten sürecin içerisinde dahil olduğu bir yer olmuş olabilir. Ama bu gerçeklerin hepsi bir araya gelip de komplo teorisinin zihnindeki gibi birleşmiyor. Çünkü o bütün sorulara cevap verebilen bir açıklamayı nezdinde getirmiş oluyor. Bu da çok makul bir pozisyon değil. Komplo teorisindeki asıl kritik ya da komplolardaki asıl kritik şey birbirine bağlantısı olmayan meseleleri bir arada ele alıp hepsini bir çuvala koymak aslında. O yüzden de ayırt ettiğimiz yer birazcık bu örüntülerin arasındaki bağların olup olmadığı kısmı.
Ama mesela biz tarihi de o şekilde öğreniriz ya. Mesela işte bilmem nerede bir Ardışık öldürülür, sonra dünya savaşı çıkar falan filan. Yani aslında bu çok garip bir mantık yürütme gibi gelmiyor insan düşününce. Tamam, ben de aşıya çip yerleştirilecek falan denince böyle bir şey oluyorum. Ne bileyim, ne diyeceğimi bilemiyorum falan ama.
Komplo teorisindeki en önemli şey şu ya, hep karşıdaki kişilerin bu bireylerin fiziksel bütünlüğüne bir tehditte bulunması, hep bu tarafta istenilen bilgilerin yer alması gerekiyor. Yani hani o çip meselesinde benim her zaman söylediğim şey oydu. Yani işte akıllı telefondan yemek siparişimizi veriyoruz. Bütün gün nereye gittiğimiz akıllı telefonun zihnine kaydoluyor. Telefon konuşmalarımız zaten telefondan gerekiyorsa eğer dinlenecekse dinleniyor. Bütün WhatsApp mesajları duruyor. Dün değil onun önceki gün değil mi? Yemek sepeti aslında bizim bütün <laughs> güvenlikle ilgili var olan açığa bağlı olarak adımızı, soyadımızı, cep telefonumuzu, ev adresimize dair bazı sıkıntıları ortaya çıktığını kendisi söyledi. Yani benim bilgilerimi alabilmesi için Rusların, Çinlilerin, Amerikalıların bana çip takmasına gerek yok. Daha ekonomik bir durumla bunu hallettiler bugüne kadar zaten. <laughs> Yani argümanda gelinen noktada ki mevzu şu, birileri hep bizde çok kıymetli olan bir şey var, onu bizden almaya çalışıyorlar. Bu da aslında kendimize devşirdiğimiz kıymetle ilgili. Biz çok kıymetliyiz, çok kıymetli bilgilerimiz var, çok kıymetli bir beynimiz var ki çip takılası. <laughs> Hani meselenin birazcık öyle bir noktası var. Ben hani o zaman onu söylediğimde de buna inanan bir iki arkadaşım bana biraz kızmıştı. Yani kimse bize çip takmakla uğraşmaz. Zaten cep telefonlarından alınacak bilgileri alıyorlar. Daha ekonomik bir yolu var. Kendimiz gidip parasını verip <laughs> alıyoruz bu telefonları bir de. Niye çiple uğraşsınlar yani?
Evet, yani cep telefonundan alınan bilgiler de yani işe yarar bilgiler. İşte ticaret, o bilgileri talep eden evet ticari bir sistem var ama çip yerleştirme olayı beni de benden gerçekten alıyor.
Yani Google'ın şöyle bir şey var biliyorsun.
Yani böyle bir şey mümkün olsa ben desteklerim ama yani ne bileyim mesela antidepresanların içine falan böyle.
<laughs>
Ya çok fonksiyonel olmaz mı?
Ben bana çip takılmasına razı değilim. Baştan söyleyeyim, tarihe not olarak <laughs> düşüyorsak düşelim. <laughs> Kimseye de takılsın istemem. Yani Google'ın şey var ya, Google reklamların özelleşmiş bir şekilde, sana özelleşmiş bir şekilde reklamları çıkartıyor. Ve Google aslında senin o zamana kadar yapmış olduğun aramalara bağlı olarak bir profil çıkartıyor. Girip bakabiliyorsun. Ben bakmıştım. Ben erkek olarak görünüyorum ama genelde herkese çok isabetli çıkıyor. O ana kadar yaptığın aramalara bağlı olarak sana bir sosyal profil inşa ediyor. O da hani inanılmaz bir şey, nasıl bir sosyal profil inşa ediyor. Yani benim cinsiyetim dışında kalan her kısmı bulmuş. Mesela her 3 haftada bir köpek maması arıyorsunuz. Dolayısıyla sizin bir köpeğiniz var diyor.
Evet.
Akademide çalışıyorsunuz diyor. Köpeğiniz var diyor. 35 yaş üstüsünüz diyor. Hani bunların hepsini kestirebiliyor yaptığınız aramalara bağlı olarak.
Evet, ya bu çok bilmiyorum bana çok fantastik gelmiyor mesela.
Oluyor çünkü ondan fantastik gelmiyor.
Hayır yani böyle işte hepimizi robota çevirecekler bilmem ne falan denmesi. Ya tamam bir suistimal boyutu olabilir.
Evet.
Bunu daha önceki bölümlerde de konuşmuştuk zaten. İşte mesela YouTube reklamlarının insanları intihar bölümünde konuşmuştuk galiba.
Evet.
Bir olumsuz eğilimlerini daha da teşvik edebilecek bir düzenle, bir algoritmayla yayın yapıldığına dair falan.
Hı hı.
Onun haricinde bilmiyorum bana çok şey gelmiyor. Çip meselesi de ne bileyim.
<laughs>
Mesela şizofren bir insana çip takılsa fena mı olur hocam yani onu?
Fena olur Betül.
Yani çip takılsa da bir şey çözemezsin şizofrenide bir de.
Yani çipli beyin aslında çok da bir işe yarayabilecek bir şey <laughs> değil diyorsun yani.
Bir işe yaramıyor.
Evet, bugün komplo teorilerini konuştuk. Özellikle koronavirüs pandemisi dönemindeki komplo teorileri başta olmak üzere pek çok popüler teorilerin insanlar tarafından neden talep edildiğini açıklamaya çalıştık ve beynimize çip takılsa nasıl olur? O konuda da biraz <laughs> insanların komplo teorilerine inanma sürecinde önemli olan 3 temel eğilimden bahsetti Yasemin Hocam. Hayatı anlamlandırma ve daha belirgin hale getirme isteği, yaşamı kontrol etmek ve daha güvenli bir çevre algısı için içinde bulunduğu grupla bütünleşme ve dışlanmadan hayatını idame ettirebilme isteği şeklinde özetleyebileceğimiz noktalara değindi.
Hı hı.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Geri bildirimlerinizi mail adreslerimizden ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaştırabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Esenlikle kalın.
Hoşça kalın.